Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu an maskem olduğu için sesim birazcık kesinlikle az geliyor. Ama şu an okulda mesafeli buluşmadayız arkadaşlar. Ve gerçekten mutluyum ama mesafeli buluşmanın tam olarak anlarını çekemedim. Çünkü en son fotoğraf çekildiğimiz için onun için öyle bir şey yapmıştık. Şimdi arka bahçedeyim arkadaşlar. Şimdi ön bahçeye doğru gideceğim. Yalnız ön bahçe güneşli olduğu için beni orada pek fazla tanıyamayacaksınız arkadaşlar. Ama eğer şu tarafta dönersem bu şekilde beni görebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ben size şöyle göstereyim bakın. Var oralarda kişiler. Evet arkadaşlar umarım beni böyle görebiliyorsunuzdur. Çünkü güneş şu anda burada yoğun arkadaşlar. Güneş yoğun olduğu için de <laughs> ben bile ekranımı görmekte zorlanıyorum. Evet arkadaşlar şöyle mesafeli buluşmamızdayız. Evet arkadaşlar ben size tekrar şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşçakalın.